Evet, burası Zeytinburnu Fişekhane. Çeşitli mekanların bulunduğu bir yer. Bizim bugün Fişekhane'yi yorumluyoruz. Fişekhane'de birinci mekanımız Motto. Ben oraya fotoğraflarını koyarım. Mutto.
Evet.
Motto'ya puanımız çok düşük.
Beyza Hanım'ın beğendiği bir mekan. Mekanın içi çok güzel. 10 üzerinden 7 mekan.
Beğendim demeyelim de denemek istediğim bir yer.
10 üzerinden 7 mekan. Ama yemeklerini hiç beğenmedim. 10 üzerinden 3,5.
Çok küçüktü porsiyonları.
Porsiyonlar fiyatlara göre çok uçuk yani. Yani böyle.
Küçüktü. Ben 5 veriyoruz biz oraya.
Diyecek bir şey değil. 3,5.
Buçuk buçuk.
3,5'tan fazlası yok oraya.
Evet. Evet. Karnımız doymadığı için Akali Burger'e geldik.
Ama yok bu değil benim.
Eyüp puanın hamburgere.
Tadına bir bakayım da.
Neye? Hayran kaldım bence biraz, değil mi? Kendinden geçti. Yorum yapamıyor. <laughs>
9.6.
Ne?
9.6.
<laughs> 10 vermemek için. <laughs> Ya asla bir şey 10 vermiyor ya, asla. Gittiğimiz Akali Burger'de burasıydı. Evet Eyüp Bey şöyle bir Akali Burger'in önünde.
Patatesi çok güzel.
Evet.
Ayranı hafif ekşi ama güzel.
Evet.
Hamburgeri biraz küçük ama mükemmel bir lezzet. Yavaş.
<laughs> Yani şimdiye kadar.
Mükemmel. Puanım 9.6.
Evet, burada da Eyüp'le ilk yemek yediğimiz, ilk akşam yemeği yediğimiz yer.
Şu masada oturmuştuk.
Evet, şu masada oturmuş. İlk akşam yemeği yediğimiz yer. Yani çok güzeldi. Halen yediğimiz.
Saat 5'te yemiştik. Beyza ile gittiğimiz ama Beyza'nın ilk hesap ödediği mekan.
Evet, ben ilk defa burada bir şey ısmarlamıştım.
Garsonlara rezil olmuştum.
Ve Eyüp ödemek istemişti. Ben ödeyeceğim falan deyip öyle bir garsonla şey olmuştu. Ben önceden ödemiştim. Gidip tuvalete gidip deyip.
Evet.
Sonra bu da garson gelince
Garsonlar ben gelene kadar hesabı ödeyeyim dedim. Garsonlar gelerekten abi hesap ödendi abi yaptılar.
aynen senin hesabın ödendi abi demişler. Eyüp de utanmış.
Utandım.
Ondan sonra zaten hiç hesap ödemedim. Aşkım. O yüzden bana hiç hesap ödetmedi. Ondan sonra finish o. Burası sondu.
A, G.
<laughs> Dermiş.
Ben de
Sana ne güzel bir yer ya içerisi. Evet. Latte ve profiterol tadına bakacağız.
biz böyle yiyeceğiz, bir de zayıflayacağız.
Evet, Menderes'in profiterolünü ben çok beğenemedim. Buranın açıkçası Belçika çikolatası olmasını beklerdim.
Niye?
Değil. Kahvesi güzel. Övük. Yani 10 üzerinden 4.
6. 5 5.
4 hadi 5 o zaman.